Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir seçme sorularla beraberiz. Dizileri çok istediğiniz dizilerden bir soru seçelim dedik. Öğretici tarzda çok ileri seviye zor olmayan bir soru. Öğretelim dizilerin mantığını. Yayınlarında söyleyelim ki oradan söylemedi olmasın arkadaşlar. 3D yayınlarından seçtiğimiz bir soru gayet kaliteli bir kaynak. Sorumuza geçelim çene çalmadan fazla. Aşağıda verilen doğrusal tren yolu ve doğrusal otomobil yolu arasına eşit aralıklarla şerit çekiliyor. Şeritler. Görüldüğü üzere dikkat edin. Şeritleri işaretleyelim böyle. Eşitliği vardır. Sol şerit, sol baştan dikkat et. Birinci şeridin uzunluğu 5 metre. Dördüncü şeridin uzunluğu 14 metre olduğuna göre 15. şeridin uzunluğu kaç metredir? Şimdi bu soruda benzerlik teoremi direkt aklına gelecek değil mi? Geometride biraz biliyorsan. Gerek yok arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Şu mantık dizi mantığıyla. Şimdi şuraya dikkat et. Hep aynı doğrusal doğru orantının grafiğine ne demiştik arkadaşlar? Oradan bile aklına gelebilir. Şuraya dikkat et. Bak, doğrusal şekilde gidiyor. Artış da doğrusaldır. Tamam mı? O zaman diyeceğim ki ben. Bak birincisinden ikincisine artış ne kadar varsa, burası eşitse ama eşit değilse bir şey diyemezdim ama eşitmiş. O zaman diyeceğim ki bak dikkat et. Birinci şeridin uzunluğu 5. Doğrusalsa ne diyeceğim? Eşit artıyor. Yani ikinci birinciden ne kadar fazlaysa üçüncü ikinciden, dördüncü üçüncüden o kadar fazla. Peki her birinin arasındaki farka ben A diyeyim. İğrenç yazımı da düzelteyim. Her birinin arasındaki farka şöyle A der isem. Peki bu bundan 5 fazlası oluyor. Ne olacak o zaman burası? 5 artı A. Bu nedir? Bu da bundan A fazla. 5 artı 2A. Bu da bundan A fazla. 5 artı 3A. Zaten onun da 5 artı 3A dediğim ifadenin de 14 santim olduğunu görüyorum. Buradan 3A'nın 9, A'nın 3 olduğunu görüyorum. Şimdi bu ne demektir bak. Birinci şerit dizi mantığıyla gidersem öyle yazarsam. A1 ilk eleman 5'miş. Şerit uzunluğu ama dikkat edin. Şuralar dikeylerden bahsediyoruz. İkinci şerit neymiş? A 5 artı A. A da 3 olduğuna göre 5 artı 3'ten 8. A3. Üçüncü nedir? 5 artı 2A. 2A 6, 5 daha 11. Dördüncüsünü de zaten biliyorum. 14. Peki diziden şimdiye kadar öğrendiğim bilgilerle aritmetik olarak artıyor. Bu geometrik değil. Yani dikkat edin 3 3 artıyor. Katlanarak değil. O zaman ben diyeyim ki herhangi birini seçeyim, hiç fark etmeyecek. A4 diyelim. A1 cinsinden yazalım. Ben genellikle A1 yazalım. Diğer cinsten de yazabilirsin. A1 artı aradaki indis farkı kadar ortak çarpanın ortak farkın eklenmesidir. Tamam mı? Bunu anlatmadığım için çok girmeyelim. Yazmayayım onu.
A4 dediğim ifade 14'tü. Eşittir. A1 5 artı 3R. Formülasyonu hatırlatmak için söylüyorum. Zaten artış miktarının olduğu görünüyor. 3R eşittir 9'dan R eşittir 3. Ne demektir? 3 3 artıyormuş. Peki 15. şeridin uzunluğu. Birinci şeride A1 dediysem 15. şerit nedir? A15. Bana sorduğu da buymuş. Şimdi gelin onu hesaplayalım. A15. Bildiklerinin bir cinsinden A1, A2, A3, A4 cinsinden. Hangisinden istersen öyle hesaplayabilirsin. A3 cinsinden hesaplayalım. A3 aritmetik diziler aradaki indis farkı 12. 12 tane ortak çarpanın eklenmesiyle bulunmuş. Tamam mı? A15. A3 neydi? 11. Burada gösteriyor, dikkat edin. Artı 12 çarpı R neydi? Bunu da burada bulduk. 3. Tamam mı? Eşit. Şöyle yapalım. Şöyle A15 eşittir. Burayı sileyim arkadaşlar. Aldım, oraya aldım ben. Tamam, orayı da sildiğimize göre işimize devam edelim. 11 artı 12'nin 3 çarptım 36. En nihai sonuç olarak da ben şunu göremez miyim? A15 yani 15. şeridin uzunluğu 36 11 daha 47 olarak bulunur arkadaşlar. Burada sorunun zorluğu önemli değil. Hatırlatıcı bir soru, öğretici bir soru. Hani ne mantıkla gitmen gerekiyor bu tarz sorularda, günlük tarza, günlük hayata uyarlanan sorularda ne tarz gitmen gerekiyor onu gösterir. Hani burada da sadece şu aritmetik dizi mantığını şurada hatırlatalım istedik. Ekstra bir zorluğu yok. Ne diyoruz? 15. şeridin uzunluğu 47 çıkar. Nerede? Cevabımız Bursa diyoruz. Görüşmek üzere.